Herkese merhabalar arkadaşlar, ben WolfX. Size bir spoiler vermek istedim. Birkaç güne şarkımız çıkacak. Şimdi bir car parking'e girelim. Neler yaptım görün. Yani hastayım, bayağıdır video atmıyorum. Hastalıktan önce bir şarkı yapmıştım. Onu yayınlamayı bekliyorum. Birkaç güne yayınlanır o da. Bakın arkadaşlar, bu çizimi size gösterdiğimi bilmiyorum ama bir ara benim şeyimdi, profil fotoğrafımda. Spotify'da profil fotoğrafım bu hala. Şimdi size bir tane daha göstereceğim. Nerede o? Ha bak, golfa yaptım. Şöyle. Ondan sonra şöyle bir çizimim vardı. Ondan sonra hastalığım geçsin. Bu arabaya da çizim yapacağız. En son bu araba çizimliydi. Çizimlerini falan her şeyini çıkardım. Hatta durun. Arayon'u çıkarmayacağım. Arayon beni biraz uğraştırıyor. Yani uğraştırıyor derken boştan yere zaman harcamasın o videoda. Sonra drift ayarlı B M W var. Böyle. Birkaç güne şarkı çıkar. Hadi yine iyisiniz. Şarkı arkasına şarkı ya. Böyle. Aa durun, bekle. Bekleyin. Gerçek plaka takalım şöyle arabamıza. Bugatti plaka gerçekten yakışıyor. Neyse, böyle bir spoiler ve ne kadar geliştiğimi falan göstermek istemiştim size. He, bir de B M W i sekizim var. Bir de Ford şeyim var. Ford Focus mu? Çok hatırlayamadım ama. Neyse, bu video bu kadar da umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.